Evet, merhaba çocuklar. Huzeyfe Enes Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet çocuklar, bugün değişik bir oyun oynayacağız. Değil mi? Mızrak oyunu çocuklar.
Hı hı.
Başlayalım bakalım Enes.
Bugün arkadaşlar şöyle bir tane eskisi gibi yapalım mı?
Yap bakayım, bir araba çiz bakayım. Evet.
Üçgen bu.
Üçgen.
Bir de şuraya bir şey koyalım.
Ne oluyor? Dengeliyor mu?
Hı hı.
Evet çocuklar, bakalım nasıl oluyor.
Hadi savaş.
Hadi bakalım savaş. Ulan ne lan kepçe şeymiş önünde. Ulan. Aa, Enes ne yaptı?
Aa. <laughs> Üçgen araba.
Denize gittik la. Evet çocuklar.
Oo.
Oo, tekerimiz bu sefer çok büyük. Bir tane ben yapabilir miyim Enes'ciğim?
Evet.
Biz çünkü ta denize gittik ya.
Evet arkadaşlar. Koca traktörleri gördüm.
Şöyle yapalım. Şurayı da şöyle bir kalkan mı yapalım üstüne?
Dengelleş.
Şurayı bir kalkan mı yapalım üstüne? Niye olmadı?
Baba. Baba çünkü yapacağım şimdi.
Hadi bakalım. Bir seferde yapmamız lazım. Evet. Hadi lan. Hadi lan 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 lan. Sen misin lan? <laughs> Gelen.
<laughs>
Geri gidelim biraz he. Bir daha saldıralım.
Lan. Hayır.
Ulan.
Ölüyor. Ana!
<laughs>
İkimiz birden düştük.
İkimiz bizden ne oldu? Evet çocuklar, kazandık. İnternet çocuklar başlayalım. Evet, biz bunu yendik. Bakalım Enes başkan. Aha.
Allah.
Ne yaptı? <laughs> Bu ne lan?
<laughs>
Çiz bakalım Enes.
Evet. Şöyle eski arabamız.
Eski araba.
Hı hı.
Ama sanki üstünde düzgün duramadık. Üstünü de kapat. Bize bir şey olmasın.
Böyle yaptım.
Öyle mi? Hadi devam et bakayım. Hmm. Ulan bu ne lan?
Hayır.
Bu adam.
Bakar mısın?
Aha. <laughs> Kafamızdan taktı lan.
Arka Aa!
<laughs> Oo.
Çok yakın tekerlekler.
Hadi bakalım. Abi şu, şu kendimizi kapatamıyor muyuz? Ha? Bizi öldürmesin en azından.
Kapat.
Hadi bakayım devam et.
Bir de şuraya kılıç yapalım.
Hayır zaten var kılıcımız. Hadi.
İki tane olsun.
Hadi bakalım. Tipini Allah'ın sen yap. La bu adamın yaptığı araba ne lan böyle?
O Allah. Yallah bismillah.
Bir daha geri gel. Bir daha git. Bak farkındaysın denge, dengede duramıyoruz. Hmm, hadi lan patlatsana Enes şunları. Ha patlattın. Bir daha güzel patlat.
Hop.
Enes çok şeyli yapıyorsun.
Aa! Oyuna yeni şeyler gelmiş.
Oo, ulan ulan arkaya takılırsak bizi orada patlatır. Ulan balonlar patlat. Git git lan çabuk git.
Yeah.
Yes, dur bir tane de ben çizeceğim lan. Bunu ne biçim çizmiş lan?
Ne biçim araba? Allah.
Niye yapamadım kuyruğunu?
Baba çünkü şuradaki alttaki şey var ya, o o o dolduğu zaman
Olmadı. Evet. Uuu, bak adamlar nasıl yapıyor. Aha. Oo, adamın ne yaptım lan? Göğsünden vurdum çocuklar.
Hayır, bacaklarından vurmuşsun.
Oo evet. Bacaklarından öldürdük değil mi?
Neptün'e bas. Neptün mü ne ya?
Evet çocuklar dur. Şunu nasıl çizelim biliyor musun?
Biliyorum.
Kuyruk yap Enes bir tane. Üstten kapat. Kafasını mafasını da kapat. Altından dön. Dön gel ayağa doğru. Bu ne lan, tek teker üzeri gidecek. Aha. Hele Allah'ın sersen yaptığı arabaya.
Bak.
Uuu hele adam ne güzel çizmiş lan. Ula ne var lan ondan? Topuz var Enes. Aha kafasına vur. Enes kafasına vur patlasın. Bir daha. Uuu. Ulan ne yaptı lan?
Lan! <laughs> Kaybettik.
Enes. Enes mızrak içimizden geçti. <laughs> Evet. Uuu kılıcımıza bak.
İçimizden geç. O mükemmel bir kılıç.
Mükemmel bir kılıç. Dur bakalım.
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Arabasını yapıyor yarışmacımız.
Bu niye başka çizemiyoruz?
Baba çünkü şu alttaki şey boş kaldığı zaman çizemiyoruz.
Evet la bu nasıl tepesine? Bu bizi öldürür. Balonlarımızı hemen patlatır var ya. Aa. Bak biliyorum da balonlarımızı.
Hop.
E,
Yere düşen kaybediyor.
e nasıl yapalım biz bu kılıcı biz düzeltemeyeceğiz.
Aa. Oo, uzay.
Uuu, üç teker.
Üç teker uzay kılıcı getirmiş bu Mahmut.
Uzay kılıcı getirmiş Mahmut.
Bu Mahmut. İsmini Mahmut koydum.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi çocuklar.
Hadi uzay kılıcı.
Hmm, oo, oo.
Oo.
<laughs> Suya düştü çocuklar ya.
Kaybet.
Hadi bakalım.
Dur. Aldım.
Ne var?
Hop.
Ne çıkacak?
Oo. Şunu istiyorum ya.
Oo, yüz puan. Dur bir tane de ben yapayım çocuklar. Yüz de oradan geldi. Ulan bakalım bin gelecek mi? Uuu, iki yüz elli.
iki yüz elli.
Evet çocuklar devam edelim.
Çık. Oo. Bu ne kadar para istiyor. Şimdi
Aa, mızrağımız çok iyi var ya.
benim Çançin ustam var ya.
Enes biz havada kaldık. Ha tamam. Oo güzel oldu var ya. Bakalım onlar. Ulan arabalar ne güzel yapıyorlar. Aha. Aha. Enes geri git bir daha. Evet. Siz misiniz lan?
Araba.
Patlat lan şunu tekerlerini.
Hmm, geberin.
Yeah. İntikamınızı alırız koçum.
Hem de boğazından sapladın lan.
Galiba.
Evet.
Şurasını.
Evet çocuklar, bir güzel araba çizelim ya.
Evet. O ne lan? <laughs>
Bu ne lan? <laughs>
Aynı solucana benzedi, pardon baba.
Aha, arka sallanıyor bak bak hava. Ama o havada lan, bu ne biçim?
Allah!
<laughs> Denizi boyladı.
<laughs> İkimiz birden öldük.
Köpek balıkları yesin onları.
Evet, ikimizi yesin.
Evet çocuklar, like atmayı unutmayın. Oo, top.
Dur baba, bu top bomba mı atıyordu? Tamam.
Hadi bakalım, bomba atıyor mu?
Dur.
Tamam tamam, orası tamam abi. Devam et bakayım.
Hadi.
Hmm. Oho.
Yallah.
Ulan arkasına ateş et, ateş et. Silindire vurdu ne ki? Orası silindir. Bu ne lan? Enes düzel Enes. Köpek Enes düzelir misin? Hep havaya ateş ediyorsun.
Ya.
Aha, ne oldu?
Ya. E kaybettim.
Oo, bu ne lan?
Dur baba. Kalkan gelmiş.
Kalkan mı?
Şöyle. Baba şu geçsin.
Aha.
Şu para reklamlı çünkü.
Evet, onu da kapattık ama balon patlıyor sonunda. Devam et bakalım kalkanın ne işi. Bu ne lan? Bu adamlar ne?
Allah.
Aha. <laughs> Oo.
<laughs>
Baltayı vuramadık kafasına, tam göğsünden vurdu.
Gelsin.
Aa, ne güzel çizmiş. Bak karşıdakimiz nasıl yapmış.
Baba boss gelmiş.
Evet, yap bakalım nasıl bir şey yapacağız biz.
Şurayı da bir tane kalkan.
Hadi bakalım.
Şuraya da şöyle bir şey.
Ne yaptın lan? Üf, direkt sapladı adama, hem de bayrağını <laughs> aldık.
<laughs> Oo baby.
Oo.
Arkadaşlar benim çançın ustam böyledir.
Çan çin çan uslan.
Aha. Böyle her gün her gün önünü kapatır.
Hadi bakalım, geliyoruz lan.
Bir de şöyle yapar.
Kaçma lan. Kaç. Oo. <laughs> Enes bu ne ya, sen ilk hamlede hemen öldürüyorsun ya.
<laughs> Evet, çünkü Allah bana zekat veriyor.
Üü, çocuk. Zekat mı zeka mı veriyor?
Zeka.
Oo, çocuklar.
Benim yirmiye çok az kaldı.
Nasıl saplamış? Evet. Dur bakalım. Enes şu kılıca bak.
<laughs> Bak mini, normal, pro.
Birisi küçük, birisi büyük.
Hele şu arabanın şekline bak.
Aynısı bize benzedi değil mi?
Oo, adamlardaki arabaya bak.
Baba bize uzay kılıcı.
Valla direkt bizi şeye attı.
Hani?
Enes hayır.
Dur Enes gibi.
Aa, kazanmadık mı?
Aa, ne yaptın?
Oo, topuz geldi.
Dur bir tane canımızı arttıralım.
Hadi hadi tamam yeter, topuz geldi.
Oo.
Oo, topuz çok güzel, arabayı yap.
Dur. Hop.
Tam kafasından vura çocuğun. Evet çocuklar.
Şimdi şuraya şöyle.
Biz bunu yenelim. Siz bize like atın. Devam ediyoruz. Zıngır gibi bu ata mı binmiş?
<laughs>
<laughs> Topuza oturdu. <laughs> Devam devam devam.
Benim yirmiye çok az kaldı. Oo, boss geldi.
Boss mu geldi? Nasıl alacağız boss'u?
Şöyle. Bir dakika. Hop. Böyle yapar benim şansım.
Bu ne? Yılan balığı mı bu?
Hop hop hop. Hani hani hani.
Ne oldu? Bu adam kafasından takmışsın.
Bu. Hayır.
Koltuğa takmışsın.
Baba.
Ne var? Biz mi yenildik?
Hayır. O yeni o, o yenildi.
Ne? O yenildi. Bak baksana. Koltuktan birlikte almışsın.
Baba.
Ne var?
Ee, sence boss'u tek hamlede öldürdüm.
Boss'u mu öldürdün tek hamlede?
Evet.
Hmm, devam et bakalım.
<laughs> Boss'muş. Benim yirmide boss geliyor.
Aa, böyle kılıçlar da hiç iyi değil ya. Yap bakalım.
O çok iyi bir kılıç. Bak. Hazır mısın?
Hazırım.
Hop.
Devam.
Ve çalış ki hani.
Devam ke. Çalış ke. Ula bu ne sen her iki seferde hep öldürüyorsun. Ben hiç beceremiyorum böyle çocuklar. Enes var ya, Enes bu işi biliyor. Prosu olmuş bu işin.
Ne yaptın?
Adamı <laughs> kaybettim. Kimse görmesin diye.
Hani adam gözüküyor.
Aha.
Oo!
Sapladım adama var ya.
<laughs> Kazandın.
Hadi az kaldı, az kaldı. Devam edelim şu.
Hayır, otuza geldiğimizde boss geliyor.
Ula bu ne? Bu kılıç ne burada?
Dur.
Hele dur, nasıl vuracağız? <laughs> Enes arabamıza bak.
Şöyle. Hop.
Bir daha. Ula dur vursun. Adam mızrakla vuran bak, tekerden şey yapıyor.
Teker gitti.
Bak şimdi bir daha. Ya.
Baba bu S'ye benziyor.
Aha geri geri suya düştük ya.
Şimdi sen öleceksin bu kadar.
Vallahi biz öldük, dur.
Ver bana.
Hadi yap bakalım.
Ben ben bölüm otuza kadar giderim.
<laughs> Ama bu daha iyi sanki.
Bana. Hani?
Aa, adam sapladık adama bak.
Yani, yani.
Tepe takla olmuş adam. Hadi bakalım.
Bölüm otuza kadar ben giderim. Bak hop kalkan geldi.
Hmm. Kalkan.
Şöyle. Dur şu geç.
Kalkan veya kalkmayan.
Ha.
Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz.
Bak iki tane İki tane kalkan.
Oo, oo, çocuklar evet evet vurduk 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 vur lan vur vur.
Vurmuyor.
Vur kalkanımız var. Aha tekerimiz gitti. <laughs> Enes sürünüyoruz Enes.
Ara göklerde kartal gibi. Öldük yine.
Öldük ya.
yirmi otuza kadar giderim ama olmaz.
Evet.
O ne lan? O ne? <laughs>
Uf, bu ne lan?
Öldür öldür. Direkt ben. Şöyle. Şöyle.
Öldürdük. Evet çocuklar bir daha.
yirmi otuza kadar gel. Öyle.
Ama ne biçim araba yapıyorum değil mi? Var ya Ferrari bile böyle değil.
Neydi Ferrari?
<laughs> Bak sana ne dedim? Ferrari bile böyle değil. Hadi bakalım az kaldı bitiriyoruz.
Oh!
<laughs> Arabalara bak. Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Aha. <laughs> Vallahi sapladık.
<laughs> Sadece bir tane hafif bir birisi kırıldı.
Çocuklar çok iyi gidiyoruz. Acayip arabalar ama çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Oo, Enes nereye gittin sen? Tekerden koptuk. Vallahi tekerden koptuk ya. Olmuyorsa da teker gidiyor ileri.
Dur.
Bir dakika.
Hadi.
Aha. Hadi lan. Lan teker.
Burada.
Hadi.
Öl, ölmeyeceğiz. Öl,
Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Patladı.
öldük.
Çocuklar öldük ya.
Ver ben oyunun prosuyum. Baba bu A'ya benzedi.
Hadi.
Bak A.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırız hadi. Oo, var ya Enes sen çok iyi oynuyorsun.
Bak intikamını aldım oğlum.
Evet, intikamını aldın hadi. Bu ne biçim teker arkada kaldı lan.
Baba.
Devam et bakayım.
Babam gibi bir şeyler. Ya baba Ukrayna değil miydi?
Hadi hadi hadi. Aha.
Bu bayrak Ukrayna değil mi?
Oo.
Adam ağzı açık kaldı.
<clears throat> Hadi bir tane kaldı, bir tane daha kaldı. Bu otuzu bitirelim. Çocuklar çok iyi gidiyoruz. Hadi devam et.
Yani şey.
Evet, hadi bakalım. Oo, evet çocuklar, bitirdik seviyeyi. Evet.
Şu boss'u da oynayalım mesela.
Hadi boss'u da oynayalım yeter, hadi bakalım.
Baba.
Hadi devam et. Ula bu ne? <laughs> Vay, aşağı düşer lan.
Boss.
Sapla lan şunu. Geri gel sapla. Heh. Lan kıçından vur. Hadi. Lan kıçından vur.
Ben sensin Şöyle.
Enes niye öyle yapıyorsun? Oo, evet çocuklar.
Yeah.
Dokuz. Evet çocuklar.
Videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye.
Abone olanların
Annesi babası ölümsüz olsun. Odaları şeker, dondurma, pasta, çikolata ve şeker de olsun.
ve çikolata dolsun. Hadi bay bay.
Bye bye.